Merhaba arkadaşlar, POCOLAZ bir kanalıma hoş geldiniz. Bugün trenle bir oyun oynayacağız. Oyunun ismini açıklamayı yazacağım. Yanımda emoji var. Emojinin kanalına da like atıp abone olmayı unutmayın. Emoji de orada. Emoji ismini değiştirmişsin. Roblox ismini.
Nasıl yani? Kanka tabii ki değil.
Arkadaşlar bir de emojinin ismi Eymen değil. Yani biz sadece ismi Eymen'e benzediği için okulda ona Eymen diyoruz. İsmi Eymen'e benzediği için.
Bazıları
Eymen de emojiye benziyor.
ondan da daha iyi.
Ama gerçek adı da emojiye benzediği için ona gerçek hayattan bir isimle hitap etmek istemediğimiz için Eymen demiyoruz.
Kanka gel birazcık. Kanka. Kanka geri dön. Kanka geri dön. Geri geri dön. Geri. Gel gel gel. Ya kanka gel. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Bu arada emojinin babası yola gittiği için o babasının telefonundan oynuyordu ve o yüzden
Gel gel. Gel gel. Gel. Arkadaşlar sizlere bir şey göstereyim. Vallahi ben yok. Allah Kur'an çarpsın. Kanka bu arada birimiz uzaklaşırsak bu anahtardan kalpleri normal normale dönüyor.
arkadaşlar böyle bir şey var bir de oyunda.
Ya bu yüzden olmuyor yani uzaklaştım. Tersine dönüyor. Ben de ekran kaydı alsaydım kanıtlayabilirdim. Çünkü arkadaşlar ben çok doktorlara göster. Ayarı aç.
Arkadaşlar oyunda da böyle şerefsizlik yapabiliyorsunuz.
Evet. Çok kişi girmedik çünkü.
Bize genelde şerefsizlik yapıyorlar.
Aynen.
Aynı şimdi emojinin yaptığı gibi az önce.
Mesela ben şerefsiz değilim. Stop. Stop.
Bir de arkadaşlar Salma Bidiyena fan kanalına da abone olun, like atın. O kanala da yarın videolar gelecek. Bu kanala da burada hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü 12.000 izlenmeye ulaşmışız.
Kanka dur gel.
Ama hala 25 abonemiz var. Yani 10.000 izlenmesi olup 25 abonesi olan biri ben varım, o kadar. Bir daha arkadaşlar Fahmi diye bir çocuk var. Öyle bir çocuk var Brawl Stars'ta. İsmi o. Brawl Stars'ta.
Kanka Fatih yorumlarda gördüm. Yorumlarda gördüm ben. Yorumlarda. Yorumlarda değil, YouTube'da gördüm. Tamam abi ilkler ya. Tamam.
Emoji.
Benim en son attığım shorts'ta.
O bizim fanımız. Hatta bana yorum yazdı. Abi uzun zamandır seni takip ediyorum diye. Abi seni uzun zamandır takip ediyorum. Beni kulübüne alır mısın diye.
Kanka abi de
Arkadaşlar galiba oyunu bitireceğim.
Kanka ben bu oyunu
Arkadaşlar bir uzun süre bir buradan böyle döndükten sonra oyun bitiyor.
kanka beni bekle.
Arkadaşlar yollar çok kötü ya. Bir de arkadaşlar Disney Atatürk'e köpek demiş.
İstanbul'daki gibi. İstanbul'daki gibi.
Gerçek köpek Disney'dir. Aksini iddia eden en büyük ikinci köpektir. Çünkü en büyük üçüncü köpektir. Çünkü en büyük ikinci köpek, en büyük birinci köpek İsrail, ikinci köpek ama ikinci köpekse tabii ki de İsrail'e yardım eden bütün herkes. Ve üçüncü olarak tabii ki de biliyorsunuz. Bu arada emoji de geliyor şu an. Ayaz vuracak.
Oğlum ben bu telefonlarda tabletten gitsem. Bu arada arkadaşlar benim laptopum Onunla birlikte güzel oyunlar oynayacağız. Artık bundan sonra Driving Campfire, Hello Neighbor bayağı oyun oynayabileceğiz. Çünkü arkadaşlar gerçekten
Arkadaşlar bir de ya bugün ya da yarın video olarak Hello Neighbor gerçekte Hello Neighbor 1 oynayacağız. Ve oyun bitti. Şikayette bulunun diyor.
Yanında ben olacağım. Yani Onur'un yanında olacağım. Bunlar da bir Kardeşim ne istiyorsun? İşte, haber. İşte.
Arkadaşlar ben şu an buradaki kodu yazıyorum.
Ne kodu yazıyor?
Hani burada diyor ya Enter card ID example 655 527 66 bölü 5. Bir de şey de koyalım sonuna. Tamam dedim. Hiçbir şey olmadı. Bir de ben bunu aga be. Bu oha 2000 Robux. Ben noob asla bilmem. Noob bana biner. Şaka yap. Şaka lan. Oğlum beni çıldırtmayın. Çıldırtmayın lan beni. Çıldırtmayın oğlum. Turkey dinner diyor. Türkiye butu. Bu ne? Ve tavuk koymuş.
Tamam, videodayız, farkındayım. Hiçbir şey olmaz. Müzik çıkacak.
Arkadaşlar ücretsiz sıkıştırma ve yeniden doğuş sepeti. 340 Robux. Aynen biz veririz aynen. Oo veririz aynen. Oo.
Aşağı düşüyorum.
Ben de düşeyim mi?
Aşağı düşüyorum.
Ben de aşağı atlıyorum lan. Burada üstte ben buna girip atlayacağım. Oo.
Bir de arkadaşlar oyun çok gerçekçi ve güzel ya.
Aynen. Kanka en düşük grafiklerde bile gerçekten grafikleri güzel.
Ben bir en düşük grafikleri alayım. Ben şu an en düşük grafiklerdeyim, yine de güzel. Ama ben tabii ki de en yüksek grafiklerde oynayacağım.
Kanka bir susar. Ben konuşayım ya. Ben beni konuşturmayayım. Neyse ne diyorum. İşte arkadaşlar en düşük grafiklerinde bile gerçekten güzel bir performans sergileyebiliyor ben de. Tabii arkadaşlar tabletten, ay tabletten bilgisayardan bu grafiklerde 120 4K oynatabiliyoruz tabii. Ben bunu kaybına inanmıyorum.
Emoji ben şu an şey yapıyorum.
Nerede? Nereye kayboldun?
Oyundan çıkmadım ben şu an. Şey yapıyorum oyun.
He, kanka bir şey yapabiliyor musun?
Evet şu an yapıyorum mesela.
Kaç? Nasıl yapacağım?
Ama bunu tabii ki de daha sonra.
Kanka nasıl yapacağız? Arkadaşlar bu arada bunu yapmak bu videoya benim kanalım, abi benim kanalım gelmeyecek bugün ama yarın geleceğim. Söz veremem bak. Söz veremem. Kanka bir şey diyeceğim. Bir kere senin kanala gelmesin, benim kanala gelsin valla. Gerçekten. Kanka hadi gel. Bak seni bekliyorum burada.
Emoji. Ben oyundan çıkıyorum ve senin oyuna giriyorum. Arkadaşlar bir de bunda harita yapmamı istiyorsanız bu videoya toplam 15 like. 15 like. 15 like gelirse bu 15 like gelirse ben harita yapmaya başlayacağım ve bu haritayı oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.